Zaten yarısını oynadım ama şimdi üçüncü soruya yaklaşmalıydık.
Ne olur yani şunu söndürmesen. Çocuklar dondu sabahları ya.
Üçüncü soru. Ya. Ben zaten kendi sorduğun soruyu bilemiyorsun. Bari. Bari zaten bil, kendi bildiğin soruyu bilemiyorsun zaten ya. Salla. Keltoş gelme Keltoş.
Benim o zaman daha kapamama gerek yok.
Müdür. Playtime geliyor.
Yarın makamına çağıracak, çağırıyordu ya beyefendi.
Ha, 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 müdür geliyor.
E, velileri, veliler yarın sadece öğret- öğrencilere ödül verecek.
Ya gitsene ya. Dur, dur lan bir dakika.
Veliler için başka gün planlıyor. Başka veli de yok. Tek veli de benim birinci olan ilçede.
Call, sweep, sweep, sweep.
Veliler için başka gün planlıyormuş da o planladığı günde sadece bir ben olacağım.
Call, sweep, sweep, sweep.
Başka veli yok ki ilçede birinci olan. Tek benim. Yarışmaya katılan da benim.
Call, sweep, sweep, sweep.
Birinci olan da benim. Başka veli mi var yarışmaya katılan? Hayır, bir yarışmaya katılanlar olsa anlarım. Katılan da yok yarışmaya. Sadece benim ve birinci olan da benim.
Merak etme ikinci, üçüncü yok mu?
Mal. Ne?
yedi artı yedi on dört.
Onlar öğrenciymiş.
yedi
Ne?
Onlar öğrenciymiş.
eksi bir. Eksi bir.
Evet. Galiba.
Eksi üç.
Ha yok, birinci olan.
Kimse good for the at Hayır kovalayamadım hadi.
Değil yani.
Eyvah. Müdürü sesi. Tamam bir dakika. Ben dedi. Dur şurada yavaş yürüyelim ki bir ıslık sesi geldi. Bari biraz yaklaşsın yapacağız. Kolaysa gel lan. Al bakayım gördün mü lan?
Yok mu sen?
Böyle patlatamazsın böyle.
Ya şimdi beni kurtarırsın. Ya hemen şimdi giderim polise.
Tut buralara git. Gel.
Elinde ne varsa al, ben vereyim. Seni güvenli bir yere götüreceğim.
Bari gelmeden şöyle bir dakika bir dakika. Bari ne yapsan yakala lan.
Neyin var?
Yakalayamazsın ki bari zaten. Ha.
Bir şeyim yok anneciğim.
Tam da istediği gibi yemek hali lan. Dur lan bir dakika. Bir de sana gel.
İyiyim, merak etme.
Böyle bilir mi olur ki?
Anne senin ilacın dozunu arttırmamız lazım. Buraya geldik, etrafımız böyle.
Hadi gelme lan. Soda var ben elimde. Soda var gelme. Sodaya ne yapacağım lan? İçeceğim mi?
Sen bana hep diyorsun ya çiçek gibisin.
Ha soda. Hadi gelme ya. Hadi gelme.
Ben seni delirtirim.
Ama niye geliyorsun?
Diyorsun. Ömer gitsin.
Ya, çok yaklaşırsa fırlatacağım.
Milyon dolarlık yatırım yapacak. Ayıp olur benim
Aa tut o zaman.
Senin yoğunluğundan böyle bu arada.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Şimdi benim çok güzel bir limonata yapmış bahçedeki limonlar.
beş, on bir.
İçindekiler bardak Sonra gidelim şu bistrolara gidelim. Çiçekleri tek tek kontrol edelim. Sonra Biraz şurada otururuz böyle latte falan, ne dersin?
Anneciğim,
Baldi, Baldi git. Baldi git.
kızın ışıklarından benim çok canım sıkıldı.
Suudi arabalar.
Ben hiç gitmedim
Baldi git. Aa adamsın lan. Oğlum götür beni.
Suudi arabalar.
Hmm. Aa götür lan adamsın.
Hatırladın mı?
Aa, sweep sweep sweep. Geliyorum.
Hatırladın mı?
Evet.
Bak. Suudi arabalar.
Gel. Oraya değil.
Suudi arabalar.
Hedef şu yan. Tamam bir dakika. Hedef burası çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ben her şeyin en güzelini hazırlıyorum. Akşam bırakırsınız
Baldi gelmeden başladı. Eee.
No running.
Sonra manyak. Manyak herif.
Fifteen seconds.
Ya bir de şş.
Detention for you. You should know better.
Ne oldu gene ya?
Tamam olacak.
En azından sola varsın. Nerede de yaparsam da. Bari etraftan geliyor. Ya.
No running in the halls.
Ya yok ya. Sahne ne ama? Beş makas mı geldi gece?
Welcome to Baldi's Basics in Education.
Ne yapacağım ya ben makası? Playtime mı keseceğim?
Oh, hi.
Hadi hadi hadi.
Welcome to my schoolhouse.
Ya Allah.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Ne?
I can't believe it. You're incredible. Good one. Problem three. You're doing fantastic.
Ooo, üç bin yedi bin üç.
You did great. Come here and get your prize.
Ben sana psikolojim.
A shiny
Nah alırım.
Problem one. Zero minus nine equal good one.
Manyak bu ne? Ya.
Problem two. I can't believe it.
Amerika'da gerçekten böyle.
You're incredible.
üç bin yedi bin üç.
Problem three.
Ulan Çetin eline ayağını
El açtın kapıyı diyor. Ne yapıyorsun lan? Geri sıkıyor. Playtime şurada geliyor bana. Bu ne çıkar buradan ama? Call sweep sweep sweep.
Hoş geldiniz.
Tabii götür lan beni.
Hemen gel.
Yo, ama gitmem lazım benim. Sweep. Ya sen nereden çıktın playtime? One, two, three, four, nine.
Salla. Bak oraya değil. Oraya değil. Hayır hayır manyak. Ya.
Detention for you.
Ama bu nasıl oluyor ya?
Your parents will hear about this one.
Niye git ama. Git taksiye çık. Lan bu ne? Ne ama ya?
Hayır çok ilginç. Demek ki sadece benim için tören düzenleyecekler. Bir, özel bir gün ayarlıyorlar benim için.
Fotokopi. Hay sizi yaptığınız nedir ya?
Veliler. Veliler derken?
Welcome to Baldi's
Hayali veliler.
Diğer adam yok.
Oh, hi.
Ne?
Adam yok.
Ne?
Welcome to my schoolhouse.
Diğer adam yok mu?
Hangi adamlar?
Yani.
Now it's time for everybody's favorite.
Onlar bizim için tabii. Bizim için tek katılan veli benim.
I can't believe it.
Yarışmaya tek katılan benim, kazanan da benim.
You're. I can't believe it. You
Bizim
Üç yıl matematik
great
kimseden başka veli yok
yaptım ben.
job.
yarışmaya. Tek veli benim.
That's
Bari ben
Bana hayali veli
right.
bunlar benim dört yıl matematik yaptım ben ama bir tek şu soru yapıyorum.
düzenliyorlarmış. Benim için sadece. Demek ki öyle.
You did great. Come here and get your prize.
Veliler için bir tören düzenleyeceklermiş.
A shiny quarter.
Veliler derken olmayan yarışmaya katılmayan hayali veliler mi?
Problem one, two.
Ya da yarışmaya katılmış böyle hayali veliler mi toplayacaklar okullarda?
You're doing fantastic.
İkisi iki.
Problem. Uh-huh. You got it.
Geri zekalılar yok.
Aa, ne? <laughs> Çok üzüldüm. <laughs> Dur şuralarda gidersek müdür geliyormuş bir de.
Oğluna bu işi
Bütün, doğru lan bütün karakterler orada doğuyor. Orada. Mesela P T'ye buradan gelebilir, bu yüzden dikkat etmeliyim. Kal, sıvı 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 ne oluyor ya?
Ne aile.
B T'de. Kapı mı temizliyoruz bunu, ne yapıyoruz?
Korkunun yerini güç aldı.
Baldi gelme bak, vallahi yapışkan bu.
Unuttu ailesini.
Lan gelmesene.
Unuttu.
Koridorda koşmak yasak. O sırada bir düş geliyor. Koridorda koşmak yasak. Gelme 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 gelme. Koridorda zaten. Ya. One.
Farkında olmayan bir aile.
Git be git git.
Ve
Gelme gelme gelme. Eyvah bir düş var.
Allah vere oğlu akıllı çıksa da
Dur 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 bir dakika.
Nazım'dan sonra mı?
Bir düş gelme.
Nazım'dan sonra.
Gelme bak. Baldi. Ne yapıyorsun lan Baldi?
Evladım niye çocuğum?
Fakirsiz Baldi.
Ben şimdi ağaç
Ben buraya gideceğim diyeceğim de Baldi geliyor.
Ne biçim dökülüyor.
Baldi dur dur.
Yapma, daha fazla üzülme ne olur.
Baldi dur ya. Ya bir git ya.
Bu kadar yangın üstüne bir bardak su iyi gider dediniz ha Ayaz Bey.
Umarım yakalamazsa bu arada üçüncü kitaptayım.
Hayır yani düşünüyorum ben buna hamile.
Ya playtime'e git ya.
Sütünü
See you zaten fena gelecek.
zekalı çıktı.
Kimse de gorgeous. Yaptı.
Sen bir dakika telefonu versene.
Ya. Eyvah bu halde geliyor.
Hemen geri vereceğim.
Eyvah.
Hemen geri vereceğim. Hemen geri vereceğim. Hemen vereceğim. Hemen vereceğim aşkım. Hemen.
Gelmeyin bakalım. O yüzden nefret ediyorum. Baldi kırk beş buçuk ayaklarıyla gelecek. Baldi kırk beş buçuk ayaklarıyla geliyor. Haydi kırk beş buçuk ayaklarıyla geliyor.
Defne de yedi yüz elli liralık hediye çekti diyenlerden. Koca Milli Eğitim'in parası. O da sponsor diyenler de onlardan.
Bari kolay kaldı.
Şerefsize. Ay verdiklerine yedi yüz elli lira hediye çekti dalga geçer gibi.
Neden bari kolay? Get Hungry Promo'yu bana ya.
Diyenler de sponsor olmuş.
Bunu söylemeye. Yani
Bu defa kitap
Yani ona da para vermiyorlar.
Ne?
Diyenler yarışmanın sponsoru.
Müthiş.
Onlara para vermiyorlar.
Ali Can abi. Baldi kırk beş buçuk ayaklarıyla <laughs> geliyor. Baldi kırk beş buçuk ayaklarıyla geliyor. Baldi geliyor kırk beş buçuk ayaklı. Ondan ben. Lan git. Git ara. Lan git kendisine. Gerisi kaldı. elli kuruş alamadım şimdi. Tamam bir dakika. Tamam bir dakika. E çok hızlı geliyor ama. Lan git lan. Lan git lan. O kırk beş buçuk ayaklar. Uy, sıfır, sıfır, sıfır. Bana ne lan? Dur bir dakika. Um. Hadi bir dakika. Bari, bari ne oluyor? Bari ne oluyor? Nerede çıksın? Ya!
Can yeter ama ha.
Ya! Görüşürüz arkadaşlar.